Çayın yanına yumuşacık bir kek tarifi arıyorsanız bu tarife kesinlikle şans verin. Daha önce yemediğiniz güzellikte ve lezzette olan bu rulo kek kesinlikle iyi ki yaptım diyeceğiniz lezzetlerden. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Rendelemiş olduğumuz 5 adet elmayı tavamızın içerisine alalım ve ardından bir su bardağından bir parmak eksik şekeri üzerine ilave edelim. 1 çay bardağı ceviz içini de ekleyelim ve ardından bir tatlı kaşığı tarçını da ilave ettikten sonra artık elma harcımızı elmalar suyunu salıp çekinceye kadar pişirmeye başlayalım. Elma harcımız suyunu salıp güzelce çektikten sonra ocağın altını kapatalım ve artık soğumaya bırakalım. Kekimiz için 3 adet yumurtayı çırpma kasemizin içerisine alalım. Ardından bir su bardağı şeker ilave edelim ve güzelce çırpmaya başlayalım. Ben çırpıcıyla çırpmayı tercih ettim. Sizler dilerseniz bu aşamada blenderda kullanabilirsiniz. Güzelce çırptıktan sonra üzerine 1 çay bardağı süt, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1,5 su bardağı unu ilave edelim ve tekrardan çırpalım. Kek harcımızı da görmüş olduğunuz gibi hazırladık. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize önce hazırlamış olduğumuz elmalı harcımızı dökelim. Harcımızı spatula yardımıyla fırın tepsisinin her yerine denk gelecek şekilde ince bir katman olarak yayalım. Elmaları ince bir katman haline getirdikten sonra kek harcımızı üzerine dökelim ve her yerine denk gelecek şekilde ve açık kalmayacak şekilde spatula ile yaydıralım. Ayrıca bu tarifimle ilgili bütün malzeme detaylarını ve sizler için hazırlamış olduğum oynatma listelerini aşağıdaki açıklamalar kısmında kolaylıkla bulabilirsiniz.
Kek harcımızı görmüş olduğunuz gibi elmaların hiçbiri görünmeyecek şekilde güzelce yaydırdık. Şimdi ise önceden ısıtılmış 160 derece fırında kekimizi 20-25 dakika yani üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Fırından çıktıktan sonra kekimizin ilk sıcağı çıkmasını bekleyelim ve ardından üzerine başka bir yağlı kağıt koyalım ve kekimizi ters çevirelim. Üst kısımda kalan yağlı kağıdı dikkatli bir şekilde üzerinden alalım ve ardından kekimizi rulo halinde sarmaya başlayalım. Kekimizi rulo şeklinde sardıktan sonra tamamen soğuduğuna emin olalım ve ardından üzerini pudra şekeriyle kaplayalım. Kekimizin üzerine pudra şekerini de güzelce serptikten sonra artık kekimizi kesip servis edebiliriz. Yumuşacık olan bu rulo keki dilerseniz akşam çaylarında, dilerseniz 5 çaylarında sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Eğer bu tarifimi denerseniz lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizlerle her hafta denediğim ve lezzetine güvendiğim tariflerimi paylaşıyorum. Eğer siz de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.